Kalmamış, o çocuğun gıdası da ayarlanmıştır. Nerede siz söyleyin? Annesinin göğsünde. Hamile kadın doğumundan evvel göğsünde bir damla süt bulamazsınız. Doğum yaklaştıkça süt hücreleri çalışmaya başlıyor. Yavru doğar doğmaz yedeğiyle beraber göğsünde iki tane süt çeşmesi hazırlanıyor mu, hazırlanmıyor mu? Şu ilahi nizama bakın. Hicret eden insana yapılan muameleye bakın. Berekete bakın, rahmete bakın. Hicret çok bereketli bir şeydir. Fizikte, metafizikte, coğrafyada, zihinde, beyinde, akılda, kalpte her an hicret vardır. Mesela kelime-i tevhid dediğimiz La ilahe illallah diyoruz. La ilahe nedir? Kalbin tağutlardan, putlardan, ilahlardan ayrılmasıdır. La ilahe deyince ayrılık başlıyor.